Merhaba, Roketfy'dan Tuğra ben. Bu videoda sizlere yorum analizi nasıl çalışır bundan bahsedeceğim. Öncelikle yorum analizi ve Roketfy'ın diğer servislerini kullanmak istiyorsanız mağaza U R L'inizi ya da pazar yeri A P I key'inizi girmiş olmanız gerekiyor. Bunları girdikten sonra zaten Roketfy'ın servislerini hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Hemen yorum analizine geliyorum. Analiz oluştur butonuna basıyorum. Daha sonrasında eğer ki listeleme analistinde kullandığım bir ürün varsa burada bu ürünü seçerek hızlı bir şekilde yorum puanını vesaire, işte satıcı, konu, işte kaç tane yorum analiz edilsin. Bu gibi soruların cevabını vererek analizi başlatabiliriz. İsterseniz U R L bazlı yine listeleme analistinde olduğu gibi buraya bir tane kendi ürününüzün ya da rakibinizin ürününün U R L'ini girip hızlı bir şekilde e, yorum analizini başlatabilirsiniz. U R L'i girdik. Devam et butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi burada yine almamız gereken aksiyonları seçiyoruz. Ben, e, evet tüm yorumları analiz edeyim. yirmi tane yorum analiz edeyim ki hızlı bir şekilde analiz tamamlansın ve ben size detaylarından bahsedeyim yorum analizini. Analizi başlat diyoruz. Burada zaten, e, böyle bir pop-up alıyoruz analiz başlatıldığına dair. Burada gördüğünüz gibi bu analiz devam ediyor. Ben zaten halihazırda bu analizi, e, yaptım. Sizlere daha hızlı bir şekilde gö- gösterebilmek için. Sadece analiz devam ederken burada işlem devam ediyor, e, ikonunu göreceksiniz. Hemen raporu incele diyoruz bu ürüne gelip. Burada gördüğünüz gibi yorum analizi ikiye ayrılıyor. Tepki analizi ve konu analizi diye. Burada tepki analizinde ürünlerinizin gün bazlı, hafta bazlı, e, aldıkları tepkileri görebiliyorsunuz. Yani burada on birinci ayın yirmi altısında bakıp, e, periyoda baktığımızda negatif tepkilerde artış var. Burada bu, e, tepkileri analiz ederek aslında bu haftada neler olmuş ki bu kadar negatif ürün almışız ya da bu ay zamanı, bugün aralığında, bu zaman aralığında ne olmuş ki bu kadar pozitif yorum almışız gibi bunları, e, aslında burada seçerek niçin bu tepkileri aldığını görebiliyorsunuz. Aslında en önemli taraflardan bir tanesi yorum analizinde konu analizi. Bu gördüğünüz yirmi tane yorumda, e, konu tarafında baktığımızda ürün tarafında evet pozitif yorum almışız ama negatif ve geriye kalan fiyat, paketleme, kalite gibi konularda, e, gerçekten birazcık başarısız olmuşuz. Ve burada isterseniz konuları bu şekilde fiyat, paketleme, kalite konularını seçip buradaki yorumların neden negatif olduğunu ya da pozitifse neden pozitif olduğunu rahatça anlayabiliyorsunuz. Şimdi bu analiz aslında ne, ne işinize yarayacak? Kalite tarafını seçtiğimizde ise burada yine detayları görebiliyorsunuz.
Buranın detayından bahsediyordum. Paketleme dedik. Eğer ki kargo operasyonlarınız kötü durumdaysa burada bunu filtreleyerek e, net bir şekilde anlayabilirsiniz. Eğer ki ürün tarafında bir probleminiz varsa burada negatif yorumları alıp aslında ürününüzü geliştirmede kullanabilirsiniz. Bu bahsettiğim gibi yorum analizi hem kendi ürününüz için hem de rakip ürününüzün yorumlarını e, test ederken buradaki konular önemli. E, başka bir örnek vereyim. Rakibinizin yorumlarını inceliyorsunuz. Rakibinizin beşten fazla ürünü var diyelim. Ve beş yüzden fazla da yorumu var diyelim. Bu beş tane e, ürünün yorumlarını tek tek incelemek biliyorsunuz ki epey bir vaktinizi alır. Burada hemen geliyorsunuz, konusunu seç-, seçiyorsunuz ve burada aslında rakibinizin bir zaafı varsa ya da neyde iyiyse operasyonlarınızı, satış operasyonlarınızı, kargo operasyonlarınızı ve diğer operasyonlarınızı aslında bu yorum analizi tarafında e, planlayabiliyorsunuz. Yorum analizinde diğer bir bahsetmem gereken özellik ise burada analiz oluşturun altında bulunan analizler. Burada analizler sayfasına, yani buraya geldiğimizde böyle bir genel bir e, rapor var. Burada gördüğünüz gibi on iki aylık e, işte negatif giden, pozitif giden tepkileri görebiliyoruz. İşte son iki haftada bunu görebiliyoruz. Şu anda iki haftalık veriler eksik olduğu için burada gözükmüyor. Onun dışında yorum analizi bu kadar. Sağ altta gördüğünüz gibi WhatsApp destek ikonumuz mevcut. Bu ikona tıklayarak e, aklınıza takılan Roketfy yorum analizi ya da diğer servisleriyle ilgili aklınıza takılan sorular varsa biz bunları cevaplamaya hazırız. Bu kadardı. Diğer servisleri anlatacağım tanıtım videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.